B B N Türk Televizyonu'ndan günaydın efendim. on beş Mayıs Pazar, güzel bir pazar günü geçirmenizi diliyoruz. Hafta sonu günlüğü programında bugün çok değerli konuklarımız var. İlk olarak güzellik uzmanı Murat Akyol'la kalıcı makyaja dair merak edilenleri konuşacağız ve bir uygulama yapacağız. Hafta sonu günlüğü başlıyor. Hafta sonu günlüğü programında bugün ilk konuğumuz Murat Akyol, güzellik uzmanı. Kalıcı makyajı konuşacağız. Güzellik üzerine birçok konuyu konuşacağız tabii. Kalıcı makyajı konuşacağız. Evet, herkes kalıcı makyajı artık öğrendi. Hayatımızın içinde çok da uygulamaya başladık biz bayanlar olarak. Ama peki kalıcı makyaj hakkında bilinmeyenler neler? Kendisine soracağız ve canlı yayında da bir uygulama yapacağız efendim. Hoş geldiniz programımıza.
Hoş buldum, merhaba.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler, bizdeyiz. Ee, dediğim gibi aslında başta kalıcı makyajı artık hepimiz biliyoruz. Tüm bayanlar da uygulamaya başladı. Çünkü kendimizi çok daha iyi hissediyoruz <laughs> onu yaptırdıktan sonra. Peki bilinmeyenlerini de bilmeyenler var. Bilinmeyen insan sayısı da çok fazla bildiğim kadarıyla.
Çok fazla.
Kalıcı makyaj yaptıran insanın yaptırdığı işlemler tutmayabiliyor. Yani bunlarla karşılaşabiliyoruz. Tutmayabiliyor, kısa sürüyor vesaire. Bilinmeyenleri hakkında biraz konuşalım mı?
Şimdi bilinmeyenler hakkında e, bir kaşın tutmaması, tutması neye bağlı? E, kullanılan malzemeye de bağlı, kişinin e, tecrübesine de bağlı, uzman kişinin. E, müşterimizin geldiği zaman aslında e, doğru bir şeyi anlatıyormuş da aslında bize göre yanlış bir şey anlattığı da oluyor.
Hı hı.
E, mesela microblading diye misafirimiz geliyor, kaş istiyor. Şimdi microblading dediğimiz şey eski kaş kontürü gibi yoğun gözüken kaşlar değil.
E, daha böyle kıl efekti verdiğimiz çizgi çizgi gözük, göz-, gözüküyor. E, kendi kıllarımız gibi gözüküyor. Biz aslında sosyal medyamızda, e, takipçilerimiz bunları görsün, bilsin diye açıklamalı bir şekilde paylaşıyoruz. O fotoğraflarla gelip biz bunu istiyoruz diyorlar.
Hı hı.
Fakat biz bu işlemi yaptıktan sonra da Murat Bey neden bunun araları böyle boş? Ben böyle mi gezeceğim? Hala da kalem ya da kaş farı kullanmaya devam mı edeceğim diyor. E biz de onu doğru yönlendirmek için diyoruz ki siz zaten microblading için geldiniz bize.
Hı hı.
Kıl tekniği aslında metot olarak budur.
Hı hı.
Eğer aralarını daha da doldurmamı isterseniz o zaman kıl tekniği değil, bu kaş kontürü dövme gibi gözükecektir.
Devam ediyor.
Evet, en büyük hata buradan geliyor.
Evet.
Bununla birlikte kullanılan malzemeler çok önemli. Ee, bazen bazı müşterilerimizin kaşında sekiz ay kaldığını da görüyoruz. Bazen aynı kişi, yani benim yaptığım kaştan yola çıkacak olursak kaşı ben yapıyorum. Ee, size de ben yapıyorum, diğer kişiye de ben yapıyorum. Kullandığımız malzeme de aynı ama sizde sekiz ay kalırken diğer tarafta aynı işlemin sekiz aydan daha fazla üç yıl, beş yıl, belki altı yıl bile kaldığını görebiliyoruz.
Hı hı.
Bu tamamen hormonal dengelere bağlı, kişinin yaşına bağlı, e, kişinin hücreleri ne kadar hızlı çalışıyorsa boya da zaten o kadar hızlı atacaktır. Bunu hep bir örnek veriyorum ben. Oradan da küçük bir örnek vereyim. Ee, saç boyatan hanımlar çok iyi bilir ki mesela benim aynı zamanda işim kuaförlük.
Hı hı.
Ee, şimdi geçmiş zamanda kuaförlük yaparken bir müşterimiz saç boyasına, dip boyasına on beş günde bir gelirken bazı müşterilerimiz bir ayda bir geliyor, bir buçuk ayda bir geliyor. Nasıl ki saç uzaması her kişide değişiyorsa kalıcı makyajda da tutuculuk oranı o kadar değişiyor.
Hı. Herkese göre değişebilir. Aslında kalıcı makyaj, kalıcı makyaj deyince bugün kaşa yapılan uygulamalardan bahsediyoruz. Çok da eski bir sistem. Yani bundan on beş sene önce yine yapılıyordu. Yeni değil ama tabii ki biraz daha modernleşti. Uygulamaların isimleri değişti, uygulamalar değişti. Çünkü bundan on beş yıl önce ben hatırlıyorum ki yine yaptırıyorduk ama o zaman kıl tekniği yoktu belki de kontür şeklinde yapılıyordu, tam şekilde duruyordu ve kalıcılığı onların çok daha uzundu. Tabii ki aslında daha kısa olması daha mantıklı anladığım kadarıyla ama ne değişti o zamandan bu zamana?
Kesinlikle doğru.
Eskiden çok daha farklı, çok daha değişik bir uygulama vardı, çok kalıcıydı. Şimdi hatta onu sildirmek için de uğraşıyor insanlar. Neler değişti o zamandan bu zamana?
O yıllarda, e, yani ben bu sektörde on yedi senedir varım. Kendi markamı kuralı dokuz senedir var. E, bu çalıştığım zaman diliminde şunu gördüm, onu söyleyebilirim gördüğüm kadarıyla.
Hı hı.
Eskiden, e, kalıcı makyaj boyaları daha, e, konsantreydi, daha yoğundu ve çıkması da zordu.
Hı hı.
İnsanlar bunu dövme boyası zannediyordu. Evet, dövme boyası, e, kullanan insanlar da var, e, uygulayan uzmanlar.
Hı hı.
Fakat bunu müşteri biliyor ya da bilmiyorum. E, aralarındaki diyalog çok önemli. Müşterinin öncelikle yapılan boyanın bir dövme boyası mı olduğunu bilmesi burada çok önemli. Olmaması gerekiyor çünkü.
Peki biz onu nasıl anlayacağız? Dövme boyası mı olduğunu mu yoksa kalıcı makyaj için yapılan bir boya mı olduğunu?
Çok basit. E, müşterimizin, e, boyayı görme şansı Var.
Var. Hı hı.
Evet, o an çünkü hemen yanımızda oluyor boyalar. Ee, arka planda bir yerde hazırlamıyorsa uzmanı, yanında hazırlıyorsa boyayı görmekte e, bir sakıncası yok.
Hı hı.
Eskiden kalıcı makyaj makinalarıyla yapılıyordu bu işlemler.
Evet.
Ee, iğne e, tabii ne yapıyordu? Deri altına boya püskürtüyordu. Püskürtme yaptığında da boya daha da yayılıyor. Ee, daha böyle dövme tekniğine yakın çıkıyordu sonuçlar. Şimdi şikayetler de artıyor. Ne oluyor? İşte ben bunu on beş senedir kullanıyorum diyor. E, tabii e, bu biz uzmanlar ve üretici e, firmalar tarafından dikkat çekiyor.
Hı hı.
Müşteriyi nasıl mutlu edebiliriz?
Hı hı.
Firmalar daha geçici boyalar hazırlıyorlar. Kalıcı makyaj makineleri değil de artık microblading dediğimiz Avrupa ve dünyada çok yaygınlaşmış, Türkiye'de de artık herkesin yaptırdığı tekniğe geçtik.
Hı hı.
Microblading'de daha yüzeysel, epidermisin bile hatta bir tık daha üstüne çıkabiliyoruz yaparken boya geçici oluyor, daha kısa sürelerde kalıyor.
Bu da daha çok tercih ediliyor çünkü e, belli zamanlarda değiştirmek isteyebiliyoruz.
Daha çok tercih ediliyor. Mut, belki pişman olacak, yaptırmak istemeyecek bir daha, e, kısa sürelerde çıkmasını istiyor.
Hı hı.
Hadi diyelim ki iki sene, üç sene kaldı, daha kısa sürede mi kurtulmak istiyor? Silerken bile bizi daha da e, kolaylaştırıyor işlemi.
Daha kolay çıkıyor.
Tabii daha kolay çıkıyor.
Kıl tekniği en çok herhalde dediğimiz gibi kıl tekniği konuşuluyor ve en çok bu tercih ediliyor. Peki e, ama yine de böyle eskisi gibi böyle full kaşlar görüyoruz. Bu tercih meselesi mi acaba?
Hı hı. E, müşterinin tercihine de kalmış olabiliyor. Veya e, yapan uzmanın tabii ki burada hatası da olabilir. Müşteri kıl tekniği diye gelip e, onu daha çizgileri yakın yapıyorsa ve daha derin çalışıyorsa, şimdi bu işlemde epidermisin altına çok girmemek lazım. Bu sefer de boya oraya çok nüksediyor, uzun yıllar kalabiliyor, koyu gözükebiliyor.
Hı hı.
E, burada müşterinin tercihiyle yapan uzmanın e, hatasına da bağlı.
Hı hı.
Tercih meselesi olabiliyor.
Kalıcı makyajda tabii ki en çok merak edilenlerden bir tanesi de süresi. Kalıcı diyoruz, neden kısa sürüyor? altı ay sürüyor, beş ay sürüyor, gidiyor ya da çok uzun süre kalabiliyor. Tabii bu dediğiniz gibi boyayla alakalı ama kişilere göre de değişiklik gösterebiliyor mu peki süreler?
Gösteriyor. Ee, çok güzel bir soru geldi aslında. En sorunuzun başında bir yeri yakaladım. Benim için önemli. Ee, kalıcı makyaj deniyor. Neden kalmıyor?
Neden kalmıyor? <laughs>
Çünkü ertesi gün yıkandığı zaman ya da o an yıkandığı zaman çıkmadığı için biz buna kalıcı makyaj diyoruz. Ee, geçenler çünkü böyle bir yaptığım kaşla ilgili açıkçası e, müşterimiz bana sordu.
Hı hı.
Kalıcı makyaj dediniz, neden bu kadar kısa sürede gitti? Kısa sürede de aslında sekiz dokuz ay zaten kullanmış. Adı kalıcı makyaj çünkü o kadar kaldığı için kalıcı makyaj.
Hı hı.
Öncelikle bunu belirtmek isterim ki izleyicilerimiz bilinçlensin istiyorum. Çünkü bu konuyla ilgili çok yanlış e, bilgilere sahip e, birçok insan. E, az önceki sorduğun soruya dönecek olursam da tamamen kişinin yaşı, hücreleri burada çok önemli.
Aa, yaş bunda önemli bir faktör oluyor mu?
Tabii ki. Yani evet, ileriki yaşlarda yani otuz yedi, kırk, elli diye yaş gidiyorsa onun kalıcılık süresi de uzuyor.
Hı
Çünkü hücreler artık hormonlar yavaş çalışmaya başlıyor. Genç yaştaki insanların hücreleri daha hızlı çalıştığı için, derimiz daha çabuk kendini yenilediği için her deride sürekli orada kendini yeniliyor. Yani buna daha anlaşılacak bir örnek vereyim. Ee, hepimiz yazın denize gittiğimizde, güneşlendiğimizde kışa doğru o derimiz pul pul dökülüyor.
Evet.
Aslında biz o koyu dökülürken koyu deriyi daha kolay görüyoruz. Aslında kışında e, yastığımıza bile derilerimiz dökülebiliyor. Havluya bile derilerimiz gelebiliyor. Biz bunu görmüyoruz. İşte hücre sürekli kendini yeniledikçe kaş işlemi de oradan yavaş yavaş soluyor.
Yeniliyor. Evet. Peki e, daha çok şu anda bu e, daha geçici mi yoksa daha fazla kalıcı olanlar mı tercih ediliyor? Yani nasıl tercih yapılıyor?
Daha geçici olanlar. Çünkü artık insanlar e, çok böyle bana gelenler şöyle, hani Murat Bey sokakta çok görüyorum.
Daha geç.
Niye öyle kalıp gibi? Ben buradan böyle çıkmayacağım değil mi? Buradan ne anlıyoruz?
Hı hı.
İnsanlar artık gerçekten o kadar kalıcı işlemler istemiyorlar. Ee, yani ortalama sekiz ayla iki yıl arası ideal bir süre.
Hı hı.
Ama dediğim gibi yaptığımız işlemlerde, benim de yaptığım işlemlerde üç yıl, beş yıl, altı yıl kaldığını görüyorum. Soruyorlar. Ee, yakınıyla birlikte geldiyse örnek verelim. Annemle geldim. Annemin kaşı daha kısa sürede silindi. Benimki hala gitmiyor. Kötü bir şey mi yaptınız bana? Kötü boya mı kullandınız? Değil. Aslında orada az önce verdiğimiz örnekle çok güzel bir sonuç ortaya çıkıyor. Annemizde demek ki e, boya daha geçici, daha e, kısa sürede kalmış. Aynı boya diğer tarafta daha uzun kalıyor. Bu yine dediğimiz gibi kişiyle alakalı biraz.
Kişiyle alakalı.
Evet.
Peki e, artık herkes tabii ki bu uygulamaları yapıyor. Kalıcı makyajı işte hem kaş olsun hem dudak renklendirme olsun birçok uygulama yapılıyor ve herkes yapıyor bunu. Neye göre seçim yapması gerekiyor bu uygulamayı yapmak isteyen kişilerin? Kimi kimi nasıl seçeceğiz?
Kimi nasıl seçecek? Ee, az önce boyayı kullanırken dövme boyası mı nasıl anlarız demiştik. Boyayı görebiliyor.
Hı hı.
Burada da hiç çekinmeden gelen müşterilerimiz, bunun lütfen e, müşterilerimiz hani kulağına küpe yapsın istiyorum. Gittikleri bir salonda uzmanın diplomasını görmeleri çok doğal bir şey. Benim diplomamı görmek istiyorsa ben bunu gösterebilirim. Ben o diplomayı zaten alma sebebim alıp saklamak, bir dolaba kaldırmak için değil. Bir doktorun muayenehanesine gittiğimizde nasıl ki diplomaları duvarlarda asılı, bu bizim hoşumuza gidiyor değil mi?
Hı hı.
Ne kadar çok belgesi var diyoruz, ne kadar çok diploması var.
Evet.
İşte ben böyle bir adama geldim, böyle bir adama muayene olabiliyorum diyor ee, içgüdüsü olarak. Benim de diplomalarımı göstermek hoşuma gidiyor. Görmek isteyenlere de tabii ki de görebilirsiniz demek en doğal hakkımız ve onların da görmesi çok doğal.
Hı hı.
Ee, ruhsatına bakacak. O iş yerinin ruhsatı var mı bir kere? Kaçak çalışmaması gerekiyor bu. Biz merdiven altı diyoruz bu işlemleri yapanlara.
Evet, çok artık her sektörde olduğu gibi bu sektörde de çok fazla var değil mi?
Evet. Bir kere vergi levhası açılmış olacak, ustalık diplomaları olacak, kalfalık diplomaları olacak. O kişi kalıcı makyaj yapabiliyor mu? Kalıcı makyaj diplomaları olacak. Ve neyi tercih edecekler? Kesinlikle bana göre, bu net yani, bu tartışmaya benim için kapalıdır.
O markanın ismi neyse o kişiye işlem yaptırsınlar ya da yanında bir personel çalıştırıyorsa da o kişi kesinlikle uzman olsun. Yani burada çok görüyorum, fenomenler çok türemeye başladı.
Evet, ondan da bahsedeceğiz mutlaka.
Güzellik salonu açıyorlar. kırk tane şube verdim diyorlar. En büyük biziz diyorlar. Yani ben on yedi sene önce bu sektördeyken, bırakın on yedi sene öncesi, üç sene önce, dört sene önce bu fenomenler yoktu. <laughs> Ve e, gerçekten ben böyle geçmişe bakıyorum, ne oluyor bizim sektörümüze diyorum. Güzellik sektörüne girecek olan bir insan kesinlikle güzellik uzmanı olması lazım. Bir YouTuber, bir Instagram fenomeni, takipçisi çok olan bir kadın bizim işimizi yapmamalı, salon açmamalı, bana göre şubeleşmemeli de. Yani kişiler gittiği zaman da o markada o kişinin ismini görüyor tabelada ama içeri girdiğinde o tabeladaki isim yok. Ama ben Murat Akyol olarak o tabeladan içeri müşterimiz girdiğinde her daim oradayım. Bir sıkıntı yaşadığında müşteri o markanın sahibine ulaşmak istiyor.
Oraya.
Geldiğinde beni bulabiliyor.
E tabii ki biz çünkü bir şey tercih ederken, alırken, bir uygulama yaptırırken, bir şey alırken tabii ki hani markasına bakıyoruz.
Evet.
E, çok fazla da dediğiniz gibi sosyal medyada ünlü olan kişiler artık güzellik salonu açmaya başladı. Nasıl oldu? Yani güzellik salonu açmak için bir uzman olmak gerekmiyor mu?
Kesinlikle gerekiyor. Aslında uzmanlıkları yok. Yanlarında mesul müdür dedikleri kişileri alıyorlar. Onun diplomasını kullanıyorlar. Ruhsatlandırıyorlar. İşte o kişinin sonra aslında açılabilir. Ha, kaçak mı açıyorlar? Tabii ki de kaçak değil. Birini mesul müdür gösterebilirsiniz. Buradaki benim anlatmak istediğim şey şu. Herkes kendi işini yapsın. Ben bir manken değilim. Ben bir podyumda yürüyemem. Başarabilir miyim? Yürüyebilirim ama onlar kadar iyi yürür müyüm? Hayır. Ya da şunu söyleyeyim. Beni sıkı takip eden takipçilerim, müşterilerim bilir. Çok güzel bir örnek vermek istiyorum. Ben de şarkı söylüyorum. Benim de YouTube'da şarkılarım var. Ama ben bir sanatçı mıyım? Değil. Ben bunu hobi olarak yapıyorum. Ve bunu hep söylüyorum.
Hı hı.
Amacım bir sahne almak değil. Ben sahne insanı değilim. Ben halka seslenemem oradan. Ama e, bunu hobi olarak yapacaklarsa bence o fenomenler gitsinler evlerinde yapsınlar. Ama kesinlikle böyle salon açıp da isimlendirip de ben kırk tane şube açtım, elli tane şube açtım deyip bence insanları bu, bu yönde yanlış yola çekmek bana göre yanlış. Herkes kendi işini yapsın.
Evet, eskiden çünkü hani bu tarz e, olaylarda güzellik merkezi arıyorduk, arayıp buluyorduk. Şimdi her sokakta beş altı tane güzellik merkezi var ve evet, güvenilir olup olmadığını anlayamıyoruz, bilemiyoruz. Dediğiniz gibi evet, isme bakıyoruz, ünlü bir isim ama içerisindeki, e, içerisinde dediğiniz gibi ona göre onu göremiyorlar ve çok zorla, zorlaşıyor artık herhalde insanların seçim yapması.
Hı hı. Göremiyorlar. Evet, şimdi bana da soruyorlar. Murat Bey, Adana'ya şube açacak mısın? Ankara'ya şube açacak mısın?
Açmak çok kolay. Gerçekten çok kolay. Bugün isteyelim. Şuradan çıktıktan sonra şube açmak çok kolay. Ama ben istiyorum ki aynı kaliteyi alsınlar. İstanbul'da çünkü biz yapıyoruz.
Hı hı.
Biz abla kardeş çalışıyoruz. Aile şirketi, ablamın kızıyla.
Ya ne kadar güzel.
Evet evet biz dışarıdan yabancı çalışmayız. Aile şirketi. Bizdeki kaliteyi Ankara'daki şubemizdeki hizmetleri de alsın insanlar. Aynı kaliteyi orada yaşatmak istiyoruz. Ama şimdi diyorum ya, o mantar gibi çoğalan şubelerde ana merkezdeki hizmet diğer şubelerde maalesef ki yok. Niye? Çünkü farklı insanlar yapıyor. Benim tekniğimi uygulayamayacak bir insanla zaten ben çalışmak istemem. Ben eğer bir gün şube açacaksam ki e, bununla ilgili şu anda İzmir ve Bodrum'la ilgili şu projelerimiz var, devam ediyor. E, oralarda gidip ben hizmet vermek istiyorum bizzat. Sık sık oraya gitmek istiyorum.
Hı hı.
İnsanlar benden de hizmet alsın istiyorum. O yüzden böyle çok böyle sokak aralarında, caddede ismi var dediğiniz yerler maalesef ki bazen sizi üzebiliyor.
Üzebiliyor. Evet efendim, bugün aslında kalıcı makyajın ne olduğunu, mikro, microblading'in ne olduğunu hepimiz biliyoruz ama kalıcı makyajın bilinmeyenlerini konuşuyoruz ve canlı yayında bir uygulama yapacağız. Birazdan uygulamaya geçeceğiz. Ve şimdi bir araya gidiyoruz ve birazdan uygulamaya geçeceğiz.
İsmim Ceyhun Güven, otuz beş yaşındayım. Yaklaşık on beş on altı yılda sağlık sektöründeydim. Daha sonra bu hayvanlara yapılan işkenceler vesaire olaylar beni etkilediği için ben bu dostlarımızın yanında olmak istedim. Daha öncesinde de kendi beslemelerimi yapıyordum, yuvalar yapmaya çalışıyordum, sokaklara koyuyordum, hala da vardır kendi sokağımda ve birkaç e, semtte. Bu arada Haçiko Derneği ile tanıştım. Gönüllü olarak görev yapmaya başladım. Benim belli günlerim var, zaten beni artık tanıdılar. Aracımı tanıyorlar, nerede duracağımı çok iyi biliyorlar. Pek koşa koşa peşinden geliyorlar. Yani ne geldiğini biliyorlar, sevildiğini biliyorlar. Mamalarını veriyorum. Haftanın iki günü. Sularını karşılıyorum. Ee, uyuz aşıları varsa ben onları e, ufak sosislere enjekte edip o şekilde tedavilerini sağlıyoruz. Gerçekten tedavisi burada sürmeyecek dosyamız varsa onları yakalayıp e, bizim gönüllü veterinerle birlikte tedavi sürecine giriyoruz. Orada takip ediyoruz. Daha sonra alıyoruz, sahiplendiriyoruz. Geliyor, geliyor, geliyor. Gel, gel sen. Alışveriş merkezlerinden hediyelik eşya alır gibi alıyorlar. Daha sonra sıkılıp bakamıyorlar. E zaten bunları aldığımız zaman bir çocuk gibi düşünün yani. Öyle ben buna iki ay bakayım, üç ay bakayım, sıkıldım, bırakayım gibi bir durum söz konusu değil bence. Ve zaten ormanlarda birçok cins hayvanımız, sokak hayvanımız var. Gelsinler buradan sahiplensinler. Bir vatandaşımız bir dostumuzu sahiplendiği zaman biz o süreci takip ediyoruz. Durumu nasıl, destek de sağlıyoruz, mama desteği vesaire. Sevip sevmemek veya dokunamamak önemli değil. Bizim yanımızda olarak da bize destek olabilirler. Ormanlara gelip görebilirler hallerini. Kulağa enfeksiyon, iltihap kapmış ama bununla ilgileneceğim ya. Ben de daha bunu yeni fark ettim. Gel. Buna ben de birazcık korkuyorum. <laughs> Biz burada kendi imkanlarımız, elimizden geldiği kadar yardım etmeye çalışıyoruz. Fakat biz bizim de belli bir yere kadar yetebiliyoruz bunlara. Çünkü çok var, yani binlerce. Sadece Pirinçli köyünde bine yakın köpek var zaten terk edilmiş. Gençler gönüllü olmaya daha müsait ama orta yaşlı insanlardan biz daha çok telefon alıyoruz. Özellikle hayvanseverlerden. Yani bir telefon gelmişti, tahminim altmış beş yaşında bir teyzemiz. Dedi ki ben her zaman hazırım, aracım da var. Eşimle birlikte biz destek atalım, destek olalım gibi telefonlar alıyoruz. Ve bunlar bizi mutlu ediyor tabii yani. Küçüklüğümden beri zaten tüm hayvanları seviyorum. Hep beslediğim bir hayvanım olmuştur. Yani ben diyorum en azından ormanlara gidiyorum, beslemelerimi yapıyorum. Hayvanlar benim sayemde, destek verenlerin sayesinde doyuyorlar diyorum yani. Yani ben hayatımın sonuna kadar da mücadelemi sürdüreceğim.
Hafta sonu günlüğü programında efendim güzellik uzmanı Murat Akyol yanımızda, canlı yayında bir e, microblading uygulaması yapacağız. Yani kaş tasarımı yapacağız. Kalıcı makyaj uygulaması yapacağız. Evet Murat Bey, şimdi aşamalarını da sizden yaparken de öğreneceğiz. Yani biz bir kaş uygulaması yaptıracaksak microblading hangi aşamalardan geçiyoruz?
Şimdi hangi aşamalardan geçiyoruz? Öncelikle yüz hatlarımıza ve kaş hatlarımıza uygun ölçüyü almamız gerekiyor. Ee, burada benim en çok e, istediğim şey e, müşterimizin yüz hatlarındaki o doğal ifadeyi bozmamak. Birisi o kaşa baktığı zaman, yüze baktığı zaman da ne yaptın sen, neden bu kadar kötüsün demek yerine ne yaptırdın sen, ne kadar güzel görünüyorsun ve yüzünde bir değişiklik var e, diye duymasını isterim ben müşterimizin. Bu da benim hoşuma gider. Şimdi öncelikle kendi kaşlarını bozmayacağız. Evet, altlardan hafiften bir e, düşüklüğümüz var. Onu şimdi temizleyerek birazcık yukarı alacağız. Ölçeceğiz ve daha sonrasında müşterimize ayna vereceğiz. E, uygun gördüğümüz işlem budur. Siz ne diyorsunuz diye onayını aldıktan sonra da işlemimize başlayacağız.
İşleme başlayacaksınız.
Evet, burada şimdi ölçümüzü alacağız öncelikle.
Peki kaş uygulamasını sadece kaşları az olan kişiler mi yaptırıyor microblading uygulamasını, ya da kaşımızın şeklini değiştirmek istiyorsak bu mümkün mü?
Kaşınızın şeklini değiştirmek istiyorsanız tabii ki de mümkün. Sadece kaşı az olan insan yaptıracak diye bir kural yok. Ee, mesela geçmiş zamanda bir kaza geçirmiş olabilir. Kaşında bir dikiş izi olabilir, bir yara izi olabilir. Ee, oradan kaş çıkmıyordur. Bunu da tamamlamak için microblading işlemini tercih edebilir ve çok da güzel oluyor, doğal oluyor. Bunu da yapıyoruz çünkü.
Özellikle kanser hastalarına falan da yapılıyor değil mi? Bunları da görüyoruz.
Ee, kanser hastalarına doktorları izin vermeden asla yaptırmasınlar.
Hı hı.
Çünkü bazen e, biz de yakın çevremizde görüyoruz kanser hastası ve duyuyoruz ki doktoru birçok şey izin vermiyor. Saç boyası yaptırmasına, bazen manikür bile yaptıramıyorlar.
Hı.
Bırakın microblading'i, çünkü enfeksiyon kapma olasılığı çok fazla.
Çok yüksek olduğu için.
Evet, böyle durumlarda kesinlikle bir doktora müracaat etmeli.
Doktoru yaptırsın dediği zaman bile ben almıyorum. Çünkü ben yazılı bir onay istiyorum. Doktoru bana yazılı bir evrak verirse, evet, e, bu kişi kalıcı makyaj, kaş kontürü, microblading yaptırabilir. O zaman yapabiliriz. Yani çok duyuyoruz sosyal medyada, e, kalıcı makyaj yapıyoruz, hiçbir sıkıntı yok diye ilan bile, reklam bile veriyorlar ama bunlar çok yanlış şeyler.
Hı hı. Çünkü zaten en hassas döneminde olduğu için kişiler çok da
Kesinlikle. Hangi evrede olduğunu bilmediğimiz için.
dikkat edilmesi gerekiyor. Peki az önceki konuşmanızda güneş, e, güneşte bile cildimizde pul pul dökülme olduğunu söylediniz. Güneşin, denizin tabii ki etkisi oluyor. E, kaşın, kalıcı makyajın bir mevsimi var mı? Yani yaz gelmeden yaptırmamız gerekiyor gibi ya da işte yazın yaptırılmaz gibi bir mevsim var mı?
Yok. E, o zaman da şöyle olur zaten. E, bütün güzellik salonları sadece kışın çalışır, yazın iş yapamaz. E, böyle bir şey yok. E, müşterimiz sadece yaptırdıktan sonra, kaş için söylüyorum bunu, üç ya da dört gün e, çok yoğun sudan kendini koruyacak. Ne gibi? Mesela çok, e, günlük hayatta yıkadığı gibi yüzünü yıkamasın. Daha, e, dikkatli yıkayacak. Çok yoğun suya maruz bırakmayacak ve üç gün boyunca saçını yıkarken de geriye doğru yıkaması gerekiyor ki yüzüne su akmaması gerekiyor.
Hı hı.
Veya bir kuaförde yıkarsa orayı üç gün sudan koruduğu sürece her zaman yaptırabilir. Bunun bir mevsimi yok. E, bu arada kalıcı rujdan biraz bahsedelim. Onunla ilgili su nasıl olacak diye soranlar oluyor çünkü bize.
Evet.
Kalıcı rujda da zaten su içiyoruz. Bunda sıkıntı yok. Su oraya e, teneffüs ediyor. E, kalıcı rujda sadece nemlendirici kremler tavsiye ediyoruz. Nemlendirici kremlerimizi kullandıktan sonra e, suyunu içebilir. Sadece işlemden e, bir gün kadar süre e, veriyoruz. Bir gün kadar sıcak bir e, içecek, çorba gibi içecekler içmemesi gerekiyor.
İçmemesi gerekiyor.
E, sıcak bardak ve fincanlara dikkat etmesi gerekiyor. Çünkü dudak zaten hassas. E, oraya çok sıcak değsin istemiyoruz. Onun dışında dudağını da bizden çıktıktan sonra hemen kullanmaya başlayabiliyor.
Ne kadar aslında kadınların hayatını kurtarmaya başladı, kolaylaştırmaya başladı bu uygulamalar.
Özellikle e, çalışan hanımların e, tabii ki kolaylaştırıyor. Çünkü e, eskiden hani başında demiştik ya, ben kuafördüm, ben makyaj uzmanıyım aynı zamanda. E, şimdi sabah saat yedi buçukta salon açtırmak isteyen müşterimiz oluyordu. E, ben makyaja geleceğim çünkü sabah önemli bir toplantım var. Bu şekilde gitmek istemiyorum diye. E şimdi ne oluyor? Zaten evde artık hanımlar hazır saç maşa, evet saç maşa, evet bir de saç maşaları da var artık, düzleştiriciler de var.
Hazır uyanıyoruz. Çok güzel. Makyajımız hazır uyanıyoruz.
Hemen saçına bir e, küçük bir hareket yapıyor. Saçını şekillendiriyor. E ne yapıyor? Zaten kaşında e, microblading var. Kaşını boyamasına gerek yok. Kalıcı ruj, evet kalıcı ruju var.
Dudaklarda da var zaten uygulama.
Dip liner ya da eyeliner yapılmış.
Ne yapacak? Sadece bir rimel, bir de bir parlatıcı istiyorsa dudağın üstüne sürdüğü anda zaten inanılmaz derecede bakımlı bir şekilde hazır oluyor. Ama her sabah da mutlu uyanmak istiyorsanız lütfen az önce söylediklerime hanımlar kulak verin. Lütfen bu işi gerçekten uzmanına yaptırın istiyorum ki siz de mutsuz olmayın. Hani bu işlemler on beş yirmi dakikada bir saatte yapılıyor ama pişmanlığını bir yıl iki yıl yaşayabiliyorsunuz. Çünkü silinmesi yapmaktan çok daha zor.
Evet, yani bunu özellikle konuşmak istediğimiz gibi. Dediğim gibi kalıcı makyajın ne olduğunu biliyoruz aslında ama son dönemde herkes kalıcı makyaj yapmaya başladı. Çokça görüyoruz. Sosyal medyada özellikle çok fazla görüyoruz ve fiyatlar da çok değişiklik gösteriyor. Biz kalıcı makyajın bilinmeyenlerini konuşmayı ve canlı yayında bunun nasıl yapıldığını görüyoruz. Efendim şimdi kısa bir reklam arasına gideceğiz. Ee, şimdi hazırlıklarımız tamamlandı. Reklamlardan sonra da uygulamayı göreceğiz. Reklamlara gidiyoruz.